Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlar. Bugün yine çok önemli, çok can alıcı konularla karşınızdayım. Bildiğiniz gibi biz burada doğruları konuşmaktan, sorgulamaktan asla çekinmiyoruz. Çünkü bu ülke bizim, bu gerçekler bizim ve aydınlatılması gereken çok fazla karanlık nokta var. Sizlerden ricam, bu sesin daha çok kişiye ulaşması için videoyu beğenmeniz, paylaşmanız ve elbette yorumlarınızla tartışmaya katkıda bulunmanız. Unutmayın, sizin desteğinizle bu sessizlik duvarlarını yıkabiliriz. Bugün adeta unutturulmaya çalışılan, üzeri örtülmek istenen bir itirafla başlayacağız. Özgür Özel'e saldıran şahsın, Selçuk Tengrioğlu'nun yıllar önce bir sokak röportajında sarf ettiği, kan donduran sözler var. Bu sözler, aslında Türkiye'nin yakın geçmişindeki en karanlık olaylardan birine, Hrant Dink cinayetine ışık tutuyor. Tengrioğlu, Yasin Hayal ile cezaevinde birlikte yattığını ve Hayal'in kendisine, "Beni derin devlet kullanacak, birini öldürtecekler, ben de isim yapacağım" dediğini aktarıyor. Bu ne demek biliyor musunuz? Bu, devletin içindeki bazı karanlık odakların, gencecik insanları nasıl tetikçi olarak kullandığının, onları birer piyon gibi öne sürdüğünün acı bir itirafı. Yasin Hayal gibi isimler, vatan millet edebiyatıyla kandırılıp en vahşi cinayetlere alet ediliyor, sonra da bir kenara atılıyor. Tıpkı Tengrioğlu'nun dediği gibi, derin devletin makamları değişince çocuk cezaevinde perişan oldu. Peki, bu derin devlet denilen yapı kimlerden oluşuyor? Hrant Dink cinayetinde parmağı olanlar, o cinayete göz yumanlar, hatta belki de azmettirenler kimlerdi? Hatırlayın, o dönem Trabzon Emniyet İstihbaratı'ndan İstanbul'a, Ankara'ya kadar giden uyarı yazıları vardı. Yasin Hayal'in eylem yapacağına dair net bilgiler mevcuttu. Ama ne oldu? Hrant Dink, İstanbul'un göbeğinde, herkesin gözü önünde katledildi. Sonrasında ise bir tiyatro izledik. Bazı polis müdürleri, mesela Ramazan Akyürek, Ali Fuat Yılmazer gibi isimler günah keçisi ilan edilip hapse atıldı. Evet, ihmalleri olduğu iddia edildi, yargılandılar, ceza aldılar. Ama asıl soru şu: Bu cinayetin arkasındaki gerçek güçler, o, kullanacaklarını biliyorum diyen Yasin Hayal'i yönlendirenler, ona, birilerini öldürtecekler diyenler nerede? Neden bazı polis müdürleri içerideyken bu işin planlayıcıları, o karanlık ağın gerçek sahipleri hala serbest? Bu Selçuk Tengrioğlu denen şahsın söyledikleri sadece Hrant Dink cinayetiyle de sınırlı değil. Sedat Peker bana canlı bomba ol dese olurum diyebilecek kadar gözü dönmüş, kullanılmaya müsait bir profil çiziyor. Bu tipler her dönemde farklı isimler altında ortaya çıkıyor. Bir gün vatan kurtaran kahraman ilan ediliyorlar, ertesi gün hain.
Dün arkasında valilerin, kaymakamların durduğu iddia edilenler, bugün kaçak durumuna düşebiliyor. Bu nasıl bir düzen, nasıl bir adalet anlayışı? İnsanların hayatı bu kadar ucuz mu? Gençler, isim yapma vaadiyle ölüme gönderilirken, birileri bu kanlı senaryolardan nemalanmaya devam mı edecek? Bu soruların cevaplarını hep birlikte aramalıyız. Çünkü bu ülkede adaletin kırıntısı kaldıysa, gerçek suçluların, maşaları kullananların hesap vermesi gerekiyor. Sadece tetikçilerin değil, o tetiği çektirenlerin de yargı önünde hesap vermesi şart. Ülkemizde maalesef benzer olaylar yaşanmaya devam ediyor. Gaziantep merkezli operasyonlarda yüzlerce gencin, üniversite öğrencisinin tam da final haftasında gözaltına alınması tesadüf mü sizce? Çocukların gelecekleri karartılıyor, sosyal ölüler haline getirilmek isteniyorlar. Sorulan sorulara bakıyorsunuz, hangi üniversitede okudun, hangi dershaneye gittin, yurt dışına neden çıktın gibi hepsi yasal olan, suç teşkil etmeyen şeyler. Bu, apaçık bir yıldırma politikasıdır. Tıpkı hasta tutuklu Esile Ayık'ın tüm raporlara rağmen tahliye edilmemesi gibi. İnsanların cezaevlerinde ölüme terk edilmesi, bu rejimin vicdansızlığını gözler önüne seriyor. Bir yanda bunlar yaşanırken, diğer yanda halkın parasıyla birilerinin nasıl zenginleştiğini görüyoruz. Et süt kurumu, millet ucuz et kuyruklarında saatlerce beklerken, karını yirmi kat artırmış. Yurt dışından yüz doksan beş liraya mal edilen hayvanın kilosu, vatandaşa ulaşana kadar kaç katına çıkıyor, bu aradaki devasa fark kimlerin cebine gidiyor? Ticari sır diyerek geçiştiriyorlar. Öküzün ticari sırrı mı olurmuş? Sudan'da tarım yapacağız diye iki yüz yetmiş altı milyon lira harcanıyor, tek bir buğday tanesi bile gelmiyor. Bu paralar kimlerin cebine girdi? İşte bütün bu olaylar birbirine bağlı bir zincirin halkaları gibi. Bir yanda karanlık yapılar, tetikçiler, faili meçhuller, diğer yanda yolsuzluk, yoksulluk ve adaletsizlik. Bu karanlık tablo karşısında umutsuzluğa kapılmak yerine daha çok sorgulamalı, daha çok konuşmalı, daha çok hesap sormalıyız. Bu unutturulmak istenen itirafların peşine düşmeliyiz. O polis müdürleri neden içeride sorusunu daha gür sesle sormalıyız ama asıl büyük balıkların nerede olduğunu da unutmamalıyız. Gerçek adalet tecelli edene kadar bu mücadelemiz sürmeli. Evet sevgili dostlar, bugünlük de bu kadar. Düşüncelerinizi, yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Bu konuları hep birlikte tartışarak, kamuoyu oluşturarak bir yerlere varabiliriz. Lütfen videoyu beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki yayında görüşmek üzere, hoşça kalın, adaletle kalın.